Merhaba arkadaşlar, ben hepiniz FC Mobile'le hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım FC Boom ekranı gördüğünüz gibi arkadaşlarım bugün FC Mobile oynayacağız arkadaşlarım. Sizlere güzel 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 paket açacağız arkadaşlarım sizlere arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak hep göreceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlarım bayağı zamandır FC Mobile oynamamıştım arkadaşlarım. Çünkü oyunu silmiştim arkadaşlar. Oyunu tekrar indirdim. Kurmuştum, baktım oyun ne var diye. Tabii ki de şimdi tekrar yenildim arkadaşlarım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlarım. Daha fazla FC Mobile için süper yardımı unutmayın. Kanalımıza abone olun. İnşallah 1000 abone yaparız arkadaşlarım. İnşallah yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve aşağıdan ben sosyal takip edin, beni takip edin arkadaşlarım. Instagram'dan ve Twitter'dan beni takip edin arkadaşlarım. O zaman hadi başlayalım. Bütün çok uzatmadan başlayacağız arkadaşlarım. Ve şimdi ve geçelim şimdi. Tamam, sabır yazmayı. Tamam geç. Bakalım bize ne var. Bakalım. Vay arkadaşlar bayağı şu oyuna bayağı girmediğim için arkadaşlar bayağı bayağı ödüller var arkadaşlar. Güzel. Vay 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 vay. Bu bölüm inceleyeceğiz arkadaşlar, inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Yarın sözün maç ödülü. Allah Allah. Al bakayım. Aha. Wow, santrafor. MH güzel. Livakovic. Obo arkadaşlarım. Gözde gelmiş. Götte. Arkadaşlarım şimdi bankası. Yine aynısı arkadaşlar. Hop. 18 verdi, 68 verdi. Uy. Güzel. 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 Tam başka. Oo arkadaşlar yine var. Sözün sonu ödülü. Güzel ödülü, bu ne iş? Uy, Grand Class. O arkadaşlar nerede bilmiyorum arkadaşlarım. Wow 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 wow. Yine mi? Arkadaşlar yine güzel. Özel diye. Hop. Uy. Güzel diyemiz. Güzel. Yine ÖG paketi. ÖG paketi nasıl olmuş arkadaşlar? Uy 500. 5000. 500 o. O güzel. Uy. Güzel. Başka? 19 seviye oldu arkadaşlar. Aha burada ne var? Seviye paketleri. O güzel. Elmas gelsin arkadaşlar, güzel. Bakalım burada ne varmış? Bu neymiş? Evet şimdi burada ne var? Giriş günü O güzel. Tamam. Buna çıkabilirsin. Çık tamam. Ronaldo. Wow. Sonra şimdi önüne bakalım. Uzatmalara bakalım arkadaşlar. Uzatmalar. Beyaz incelerim arkadaşlar. Aha. Ücretsiz. Güzel. 3 oyuncu varmış arkadaşlar. Fakeles. Oy güzel. Al dedik. Tamam. Ya şimdi yıldız plati. Wow. Hepsini alabiliyoruz arkadaşlar. Geç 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 geç. Hepsi çöp arkadaşlar. O 100.000 güzel. Elmas bize lazım. Aldık. Buradan neymiş? Logo. İstemiyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Antrenman. O yüzden elmas yine geldi güzel. Aha o yine altın oyuncu var arkadaşlar. Oo, çöp. Aha. 285 hadi bakalım. Wow. Jort geldi arkadaşlar. Gümüş geldi arkadaşlar. Oy. Güzel oldu arkadaşlar. 5 tane geldi. Doldu. Doldu hocam, doldu. Arkadaşlar şimdi takasla bakın arkadaşlar. Takaslar ne var? O ne? O da eklesin. Aslında bizde yok. Şimdi de burada ne var? Takas. Var mı? 5. Oo yokmuş arkadaşlar. Çünkü 101 ne değil mi? 101. Yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan takım göreceğiz arkadaşlar. Birazdan takım göreceğiz. Biraz şok olabilirsiniz. Aha. Tamam açalım arkadaşlar. Senin üstü gelecek. Kim geldi? Çek. Hop. Güzel. Bu ne? Aslında senin üstü miydi? Tamam. O bir taneymiş sadece. Tamam. Bu istemiyoruz tabii ki bunu. Şimdi burada ne var? Günlük. Allah. Bu neymiş? Sadece deneme için arkadaşlarım. Neymiş diye bakalım. Fazla saçma. Gerekli değil. Bize paketler lazım arkadaşlar. Bize paketler lazım. Çok değil. Aha. 100.000. Aslında 100.000 satalım mı? Yani deneyelim arkadaşlar. Sadece deneyelim arkadaşlar. 100.000 güzel. Sadece deneyelim. Bu ne varmış?
Tamam, bunu sattım arkadaşlarım. En azından biraz çoğaltırız arkadaşlar. 400 450 bin. Yok şimdi yeter bir tane. 800 bin varmış. Arkadaşlarım yeni gelenleri satalım mı? Takısı ver dedik. Kaç ne kaldı? 850 bin arkadaşlar. Güzel. Yani 1,5 milyon arkadaşlar. Arkadaşlar bardakçı. Arkadaşlar ben geçen yeni demiştim size, istedim tek indirmiştim arkadaşlar. İndirimde bak açmıştı arkadaşlar. Bardakçı çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi buna takısı verelim arkadaşlar. 90 üstü. 1,5 milyon arkadaşlar, 1,5 milyon güzel. Sonra en azından dakikamızı biraz güçlendiririz belki. Ve 91 üstü arkadaşlar. Ne kadar bu arkadaşlar? 3,5 milyon muydu? 3 milyon. Güzel arkadaşlar. Yine güzel arkadaşlarım. 3 milyon değil mi arkadaşlar? 4,5 milyon. Vardı. Aslında yokmuş. 7 milyon mu? 7 milyon ne demek? Bu da 10 bin. Ama neden yok? Dur. Burada ne varmış bakalım arkadaşlarım. Aha. İki tane oyuncu var burada. Ben istemiyorum arkadaşlar, buradan boş verin. Evet, burada geçtik şimdi arkadaşlar. Şimdi en önemli olan yere geldik arkadaşlar. Aç dedik. Hop. 100 bin yine güzel. 85 güzel. Hop. Gelmedi. Hop. Güzel. A A A. Nasıl vermiş arkadaşlar? Vali. Aha, iki tane vermiş arkadaşlar. Aha. Hadi inşallah. Oyun don. Oo, İspanya. Sonra bu kim ya? 85. 95 değil. 95 arkadaşlarım. İlk defa çıkarttık arkadaşlarım. Güzel. Efsane min efsane arkadaşlar. O. O zaman arkadaşlar 4000 açalım o zaman arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Patlat. Patlat. Patlamak 100 bin yine geldi. Hop. 92. İki tane çaktık, iki tane çaktık arkadaşlar, iki tane çaktık. Çok güzel. İşte iki tane çıkarttık arkadaşlar, iki tane çıkarttık. Vay, burada bitti arkadaşlar. Vay be, burada bitti. 750 bin kaldı arkadaşlarım. Son kez arkadaşlar buna vereceğim arkadaşlarım ve bölümümüzü bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi takımımızı göreceğiz önce. Ve hazır mısınız? 3, 2, 1, 0 teklif. Hadi bakalım. İşte bu arkadaşlarım. Çünkü bay pay verdik arkadaşlar.
Hatta bu kim arkadaşlarım? Bu kim? 93 geldi arkadaşlar. Wow wow wow. Bakın bayağı verilmiş buradan arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane tuttu arkadaşlar. 3 tane. 3 tane. 3 tane arkadaşlar. 3 tane tuttu arkadaşlar. Çok güzel. Wow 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 wow. Şimdi arkadaşlar bölümümüze geçelim arkadaşlar. Ve hazır mısınız arkadaşlarım? Hazır mısınız? 3 2 1. Ve takımımız bu şekilde ve otomatik ayıralım arkadaşlar. 93. Gen 93 oldu arkadaşlarım. Ve takımımız bu şekilde arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Bakın bakın bak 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 bak. Arkadaşlar otomatik ayarladık ve 400 milyon paramız oldu arkadaşlarım. Çok güzel. Evet arkadaşlar takımımız bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlarım Crossbow. Crossbow var arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım forvetimizde bütün efsanemiz var arkadaşlar. Bayağı efsanemiz var arkadaşlarım. Evet arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Gelecek bölüm inşallah güzel bölüm çekeriz arkadaşlar sizlere arkadaşlarım. Bu bölümde güzel çektim size arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi paket açma yaptık arkadaşlarım sizlere. Çok güzel 3 tane efsane tuttu arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Bayağı oldu arkadaşlarım. 3 tane tuttu arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla süper yağdırın arkadaşlarım. Daha fazla FC Mobile için süper yağdırın. Kanalımıza abone olun ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlarım. 1000 abone yaparız arkadaşlar. İnşallah 1000 abone yaparız. Ve aşağıdan yorum kısmından yorum yazmayı unutmayın arkadaşlarım. Beni Instagram ve Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlarım. Sonunda videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bye. Ben takip etmeyi de unutmayın arkadaşlarım. Pişş.